Diana and Roma Family.
Merhaba.
Merhaba.
Adamzon'a hoş geldiniz. La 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 la. <laughs> İpliğim. Ha? Merhaba, AdamZone'a ulaştınız.
Affedersiniz.
Evet.
Yeni bir iplik gerek.
Tabii, en kısa sürede teslim edeceğiz.
Teşekkürler.
Hadi başlayalım. <laughs>
1, 2.
Tamamdır. Al bakalım Adam, yolda dikkatli ol.
Tamam.
Hadi, hadi.
Hadi gidelim.
İyi şanslar.
Güle güle. Ne? Uh-oh. Uh-oh. Hadi. Merhaba.
Vay.
Ne?
Kazak örülmüş bile.
Ah, evet.
<laughs> Bak, çok teşekkür ederim.
Ah, hayır. Öğle yemeği zamanı. <laughs> Boş. Bir fikrim var. Alo?
Merhaba, nasıl yardımcı olabilirim?
Yumurta sipariş etmek istiyorum.
Sorun değil, teslimat yola çıkıyor.
Güzel.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu kutu büyük baba için.
Ah, tamam. Ah, evet.
Tekrar görüşürüz.
Güle güle. Ah, hayır. Uh-oh. Hadi.
Acıktım, acıktım. Teşekkürler. Tavuk gibi ses çıkarıyor. Ha? Ah, yumurtalar çatlamış.
Haha.
Vay.
Bak.
Çok güzeller.
Ne kadar tatlılar bak.
<laughs> Evet. Hoşça kalın.
La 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 la. <gasps> Boyam bitti. Merhaba, nasıl yardım edebilirim? Merhaba, biraz boya ve kağıt gerekiyor. Tamam, en kısa sürede geliyor. Tamam. Pembe, sarı. Bitti. Bu sipariş annen için.
Tamamdır. Oh, oh. <laughs> Hadi, hadi. Merhaba.
<gasps> Oo, çok teşekkür ederim. <laughs> Vay!
Oh.
Adam, resim kendiliğinden çizilmiş.
Yaşasın.
Güle güle.
Karton Otel'e hoş geldiniz.
Vay.
Vay.
Kapalı. İlk önce anahtarı almalıyız. Sadece 1 dolarım var.
Mavi.
10 dolarım var.
Sarı. 100 dolarım var. Kırmızı.
Hadi içeri girelim. Yaşasın.
Yaşasın.
<gasps> İşte. Odam çok kirli. Temizlemeliyim. Çok fazla toz var.
1, 2, 3.
Artık burası senin yeni evin. <laughs> Oh.
Ha? Bu ne? Pembeyle pembe, turuncu, yeşille yeşil.
Merhaba.
Ha? Aç mısın?
Evet.
Bir dakika.
Tamam.
Peynir.
Teşekkürler.
Çok tatlı. Şimdi odam temiz ve düzenli. İlginç. Sırada ne var? Çok güzel görünüyor. Burası oldukça rahat. Hadi televizyon izleyelim. Ha? Ha? Hı?
Harika. <laughs> Ne güzel bir odam var. <laughs> Oh, bu da ne? <laughs> Harika.
Let's go have some fun, let's go run up to the sun. Let's catch good luck, it's my little
Harika. Hayatımın en iyi hizmeti bu.
<laughs> Ha? <gasps> Su sızıyor. Ha? Tavandan su damlıyor. Aa! Ah, neler oluyor? Yardım edin. Vay. Roma, odamı su basıyor. Benim odamı da su bastı. Roma, ne yapacağız? Bir fikrim var. Her şeyi düzelteceğim. Her şeyi kurutalım. Hadi.
Bitti. <laughs> Yaşasın.
Dans etmek istiyorum. <laughs> Daha yüksek ses.
<gasps> Ha? Çok gürültülü.
Ah, hayır.
Tavanı kırdın. Evet.
Tamam, tuğlaları sipariş edebilirim ve her şey tamir edilir. Merhaba, çok fazla tuğla gerek. Tamam, sağ olun.
Tuğlalar burada.
Bekle, geliyorum. Yardım etmek için buradayım.
<laughs> Tamam. Ha? Tuğlaları bana ver. <laughs>
Tamamdır. Yaşasın.
Yaşasın. Of, karnım guruldamaya başladı. Roma! Hey Roma! Roma! Ha? Roma, acıktım. Ben de. Bir fikrim var. İşte. <laughs>
Hı? La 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 la. Evet, ne oldu?
Yiyecek bir şeyin var mı?
Sana bir şeyler pişirebilirim. Ne pişirsem? Yumurtalar. La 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 la. La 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 la. Domates. Spagetti. <laughs> Yum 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 yum. Yemek hazır. La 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 la. Roma, bu size.
Teşekkürler. Vay.
Yakala.
Vay vay vay. Yaşasın. Sağ ol. Ah, lezzetli.
Yangın. Aa!
Ah, hayır. Yangın! Yangın! Yardım edin! Yangın!
İtfaiyeci çabuk gel. Odam yanıyor.
Yardım edin! Ateş! Ha? Yangın! Yangın! Endişelenmeyin. Oldu.
Yaşasın.
Sanırım yeni bir ev lazım.
Ha?